Git git, Aycansız kal diye seni kullanması lazım. Git.
Yemeyeceğim yine, grevdeyim.
Beni kimse kullanamaz Gamze.
Hı hı.
Anladın mı? Alıyorum bir tane canım, sağ ol. Beni kimse kullanamaz.
Vallahi bence sen tam tam ortada.
Sürekli söyleyip söyleyip duruyorsun. Ee, güçlüler de yok şöyle de böyle de Aycan'ı değil de o yüzden seviyorsun diye. Sibel eğer onlar güçlüyse sana göre. Sibel kaç kere ayağa kalkmış insan gidecekti. Sibel'i niye sevdim o zaman?
Vallahi canım sen ortada maşa olarak kullanabilecek bir kızsın.
Demek ki vallahi beni kimse maşa olarak kullanamaz. Ben kimin gerçekten kalbinin temiz olduğuna inanıyorsam, dürüst olduğuna inanıyorsam onların yanındayım.
Ya bırak bu işleri ya.
Seni de başta öyle zannetmiştim. Değilmişsin.
Bırak bu işleri, bırak.
O yüzden yanında değilim şu anda.
Zaten kimsin ki sen? Sana göre dürüst onlar.
Yapacak bir şey yok.
Sen olursun maşa.
Vallahi ben kimseye maşa olmam canım benim. Maşalar var bu evde. Başka bir maşaya gerek yok.
Onu bile olmaz ya, ne yapsınlar şunu ya? Baksana Allah aşkına, hiçbir tarafı, hiçbir tarafı tutulur tarafı asla yok.
Sen ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Tutulur tarafı asla yok.
Bak bak. Şş, bana bak.
Bana bak diye düzgün hitapla konuş.
Bak bana hani böyle ilk zamanlar diyordun ya.
Düzgün hitapla konuş. İnsan gibi konuş. İnsan gibi konuş. İnsan gibi cevap vereyim ben de.
Bak beni dinle beni. Sinirlerim.
Beni dinle diyene bak.
Beni dinle bir sus sus bir sus.
Sen, sen bak sen de bunu yapıyorsun işte.
Sus.
Sen aynen bunu yapıyorsun.
Ara ara konuşun. Sinirlerim gergin diye.
Aynen bunu yapıyorsun.
Ara ara.
Karşıdakini dinlemeden, karşındakini dinlemeden her zaman böyle yapıp böyle konuşuyorsun sen de. Gördün mü?
Sinirlerim gergin diye böyle yok botokstan hareket ettiremiyor şu bu falan diyordun ya.
Gördün mü? Böyle yapıyorsun işte. Her zaman böyle yapıyorsun. Karşındaki insanın konuşmasına müsaade etmiyorsun.
Ama işte senin kapasiten benim kadar çok fazla değişik kelime kullanmaya yetmez.
Aynen böyle yapıyorsun. Bak mesela ben es veriyorum sen anla diye.
Yetmez.
Sen es de vermiyorsun.
Hep aynı kelimeyi yüz kere kullanırsın.
Merve, Merve eş adayına
Aynısını yapıyorsun.
Anladın mı?
söyle bana bakıp durmasın.
Benim eş adayım falan yok, tamam mı? Ben sadece arkadaşım.
E bakar çünkü aklı sende.
Barış'tan bahsediyorsan sana sana e,
Sence bunda ne yapıyor? Eğleniyor sadece. Seni kıskandırmak için.
Olur mu?
Çünkü aklı hala sende.
e, arkadaş
Merve benim...
Ne yapıyor olabilir ki?
devam ediyor.
Onu kullanacak, kullanacak, atacak.
Demek ki e, çok konuşma konusunu da benim
Çünkü aklı kalbi sende.
Ya tek tek konuşun.
taklidimi yapıyor sürekli.
E sussun.
E, eğer ki bana sana baktığını bak sana baktığını
Ay kavga et. Bak konuş tartışmasını bile bilmiyorsunuz ya. Ben şu an ilk ben aşkım sen söyle, önce seni anlayayım, önce seni anlayayım, anladın mı?
Gamze bana bir şey söyledin, eş adayım bana bakıyor dedim.
Ben konuşuyordum zaten.
Ben sana cevap vereceğim ama o taraftan izin verilmiyorsa kim, kimin cevap vermesi gerekiyor değil mi? Benim cevap vermem gerekiyor.
Artistlik yapıyordun ya burada elinden aldım diye.
Gamze'nin Barış şey bak Gamze ben artistlik yapmıyorum. Ee, Barış'ın benden sonra Barış'ın benden sonra e, sana bakacak hali yok.
Biz de dalga geçtik. He he dedik, gaza getirdik. Gaza getirdik biz de.
Ayrıca da benden sonra sana hala daha bakıyorsa al tepe tepe kullan, mutlu olun, anladın mı? Bir şu sıfata bak, tipe bak, bir buna bak yani.
Ha sen Gamze'den sonra sana bakabileceğini, sana bakabileceğine inandın yani.
Ya Tuğçe bak bir şey söyleyeceğim.
Ne dedi duydun mu?
Her zaman yaptığın şey
İnanmış.
Ne dedi
bu. Beni
Ne
duydun mu?
dinle.
dedi?
Burada doluyor doluyor cevap veremiyor.
Ne dedi?
Gidiyor bir alanlar yaratıyor.
Ay senin çenene ben ya.
Diğer eve gitmiş gelmiş buraya.
Ya bak işte sadece ben değilim.
Yine kurdun mu?
Gördün mü?
Kurdun mu bir şeyleri?
Gördün mü?
Ya sen bir sussana, sen neye artistlik yapıyorsun ya?
Kurdun mu? Ne oluyor Gamze? Ne artistlik yapacağım?
Neye artistlik yapıyorsun? Neye artistlik?
Ne artistlik yapacağım?
Neye bağırıyorsun?
Ne artistlik yapacağım?
Ay sen neye
Ne artistlik
Dokunma bana. Bu
bağırıyorsun?
yapacağım?
böyle işte. Böyle
Hayır hayır,
Ne?
işte.
Ne?
konuşacaksın kızım burada insanlara.
İşte
Kimse
E tamam
konuşturma, böyle yapıyor.
konuşamıyor burada.
konuşturuyoruz işte. Ne konuşmuyor ya?
Susacaksın.
O zaman
İşte.
Neye bağırıyorsun?
orada kendisi konuştuğu zaman sorun olmuyordu.
Böyle kızım, tamam.
Ben konuşunca mı oluyor?
Ay sen kime neyin artistliğini yapıyorsun be?
Ne artistlik yapacağım Gamze, sana ne oluyor?
Şuna bak, buna bak. Sen nesin sen?
Gamze hayır. Hayır ne ya?
Sen
Gamze bir şey söyleyeceğim.
Ver.
Sen Hayır gitmek istiyorsun da benden bir şey yapmaya çalışıyorsun.
Hayırdır yani? Hayırdır?
Hayırdır?
Kızım sen kime neyin
Sen kimlere çalışıyorsun da beni
Ay Allah aşkına.
artistliğini yapıyorsun?
mi kullanmaya çalışıyorsun şu anda? Kaşınma Gamze.
Ya bana artistlik yapmayacaksın o zaman. Yok bana bak şu.
Ya anlamıyorsun işte, konuşturmuyor, böyle yapıyor işte, böyle
Kimsin sen?
Ben sana ne artistlik
yapıyor.
Sen kimsin?
yapacağım kızım, sen diyorsun orada eşe danaya söyle bana bakmasın diye.
Hay canım benim.
Bakıyorsa baksın ama tepe tepe kullan. Ben bir şey hissetmiyorum zaten. Anlamıyorsun galiba.
Yok seni güzel güzel kullandı.
Ben arkadaş olarak konuşuyorum.
Gamze'yi kıskandırmak için seni güzel güzel kullandı.
Sen canım ay ay beş dakikayı doldurdun.
Gayet güzel kullandı.
Kurdun mu kafanda cümlelerini? Cevap verebilirsin şimdi.
Evet evet kurdum, ondan sonra şimdi cevap veriyorum.
Evet.
Kızım
Doğal cevap
Beş
sen niye
veriyorum.
dakika alan yarat sus.
susmuyorsun? Niye susmuyorsun?
İşinize, işinize, işinize
İnsanlar seninle diyaloğa giremiyor.
Giremiyoruz abi, konuşamıyorum abi.
gelmediği zaman niye susmuyorsun? Olur zaten.